Ee, yaklaşık bir hafta önce benim de çıkışımı verdiler. Neden verdiler? Röportaj ettiğim için çıkış verdiler. Doğruları konuştuğumuz için çıkış verdiler. Ee, ben dört yıldan beri bu şirkete hizmet etmekteyim. E, şirketin iyisini de kötüsünü de her şeyini gördüm. E, gördüğüm halde e, bunu anlatmamak insanlık onurunun aşağılanmasını aşağılanması olarak görürdüm kendimce. Ben de arkadaşlarıma destek verdim. Çünkü iş sağlığı güvenliğinin olmadığı apaçık ortadaydı. Ben de arkadaşlarımın yanında bulunmak için çıktım ve bu direnişe katıldım. E, maalesef bunlar e, siyasi partiler hepsi dahil, yani altı yüz tane milletvekili bizi bir meze tabağı kadar görmüyorlar madencileri. Ama e, bu millet bu madencileri çok iyi bilir ki yok zamanında da var zamanında da madenciler hep bu milletin yanında oldu. Çünkü biz hepimiz bir topluluk olduğumuz için, hepimiz Türk milleti olduğumuz için yardımlaşmayı sevdiğimiz için biz her zaman iyiyse olsa kötü de olsa milletimizin yanındayız, ülkemizin yanındayız. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Ben ömrümde iki tane amir gördüm. üç yüz bir kişinin şehit olduğu ocakta çalışıyordum. Burak Şef'le Koray Bey'i e, rahmetle anıyorum öncelikle, şehitliğe uğradığımızda da onları gördük. Onlar bize e, işçiliği de öğrettiler, insanlığı da öğrettiler. E, Onların ömrü yetmedi ama onlar gibi Soma'ya herhangi bir amir ya da mühendis gelmedi. Bu saatten sonra da geleceğini düşünmüyorum. Çünkü bunlar artık e, egolarını tatmin etmekte. Başımıza bir tane inşaat mühendisi koymuşlar. E, tagoraf, hatta harita mühendisiyim dedi. İki tane üniversite bitirdim ben dedi ama madencilik kavramı hakkında hiçbir şey bilmiyor. Bilmediği halde de madencilerle nasıl konuşabileceğini, nasıl davranabileceğini bilmediği için her gün küfür ve hakaret. E, bunlardan bıktık, usandık artık. E, Sayın Vekilimiz bunları biliyor mu bilmiyor mu, fark, farkında mı değil mi onu da bilmiyoruz. Ama bu zamana kadar cevap vermemesinin sebebini ben bir kalemle sormak istiyorum. Dedi ki beş kişi disiplin kararıyla atıldı. Tamam, kabul edelim. Atıldığını farz edelim ki. Beni ne sebeple attınız? Ben onu sormak istiyorum. Benim herhangi bir tutanağım yok. Ben mesela söyleyeyim, sizin şehir şantiyenize gittim. Dış göreve gönderdiniz. Bana parasını ödemediniz. Bana yemek parasını vermediniz. E, vekilsiniz madem, patronsunuz madem, bunun hesabını neden sormuyorsunuz? Ben defalarca dile getirdim. Bunları istediğim için de mi beni işten attınız? Beni ondan mı tehdit ettiniz? Sizin güvenlik amiriniz seninle görüşeceğiz diye medyanın önünde ve oradaki albayın önünde beni tehdit etti. Beni ailemle tehdit etti. Bunu bütün albay da gördü, askeriye de gördü. Neden karşı çıkamıyorlar? Yani kolluk kuvvetleri bunlara mı çalışıyor? Benim anlamak istemediğim konu şu. Biz kolluk kuvvetlerini her daim kolluk kuvvetleriyle beraber çalıştık. Depremde de, selde de, doğal afetlerde. Şimdi kolluk kuvvetlerini bizim üstümüze salıp bizi birbirimize düşürmenin amacı nedir? Onlar da bir Türk askeri, biz de Türk vatandaşıyız. Yani biz dışarıdan gelmedik veya vatanı işgale de gelmedik.
Biz vatan evlatlarıyız. Ya amaç nedir? Ben sadece meclisteki yetkililere soruyorum. Bizi siz masanızdaki meze tabağı kadar görmüyor musunuz? Ben sadece söylemek istediğim bu. Benim iki tane çocuğum sosyal medyada görmüşsünüz. Zebil, evde zebil bir durumda. Neden? Ben kendimden utanıyorum artık. Beni utandıran sizlersiniz. Ben çalışmak istiyorum, bana iş vermiyorsunuz. Hakkımı vermiyorsunuz. Ben neden bile bile ölüme atayım kendimi? Veya arkadaşlarım bile bile neden ölmesini isteyeyim? Benim yanımda iki yüz kırk bir kişi ölmüş zaten. Ben kaybetmişim arkadaşlarımı. Şimdi neden hayatımı riske atayım ben? Ve ben söylemek istediğim, mesela bir hafta önce Sosyal e, Çalışma Bakanlığı'na denetlemeciler geldi. Bunların fotoğraflarını da paylaştık. İçerideki arkadaşlarımız biz de paylaşıyor. İçeriden bütün jeneratörleri, ondan sonra çimento makinelerini, enjeksiyon makinelerini, elektrikli olan, dizel olan bütün makineleri, kaynak makinelerini çıkardınız. Bunları da fotoğraf olarak biz sosyal medyaya yükledik. Çalışma Bakanlığı gitti, geri aşağı indirdiniz. Ya Çalışma Bakanlığı'yla ortak çalışıyorsunuz o zaman. Benim düşüncem bu. Çünkü siz bize değer vermiyorsunuz. Vermediğiniz için de ne olursa olsun Ankara'da bize nasıl polis tekme attıysa bir kere beni polis vursun. Bu kadar insanı vursun, öldürsün. Eğer gerçekten içinde gururu varsa, Türkse beni vursun. Ben bunu istiyorum. Siz bir madenciye tekme atabilecek kadar küçükseniz beni öldürün. Çünkü siz beni öldürmekle tehdit ettiniz zaten. Sizin güvenlik amiriniz beni ölümle tehdit etti yani. Ben bunu anlarım. O zaman ben diyorum ki Türk Silahlı Kuvvetleri'ne de, göz bebeğimiz olan polislere de sesleniyorum. Siz eğer milletvekilinin yanındaysanız tekme atmayı bırakın. Direkt bu kadar elli tane yüz tane işçiyi vurun. Biz de kurtulalım, siz de kurtulun. Yani benim size diyebilecek başka da hiçbir şeyim yok. Bugün bizim isteğimiz şu. İş sağlığı güvenliği alınsın, dört dörtlük alınsın. Tamam mı? Ondan sonra Soma ortalamasında maaşımızı versinler. Biz çalışmaya zaten razıyız. Biz başka bir şey istemiyoruz. Zaten promosyonu banka bizim adımıza veriyor. Maaş bizim adımıza yattığı için, bizim paramız işlendiği için banka bunu bize veriyor. Biz onu patrondan da istemiyoruz. Bankadan istiyoruz. Patron kendi cebine atacağına bize verecek onu. Biz sadece maaşı patrondan, maaşı Soma standartlarında istiyoruz. Bir de iş sağlığı güvenliği istiyoruz. Biz bunu yapamayacak kadar küçük bir firmaysa devlet buna ihale vermesin. Devletin bütün ihalelerini alıyor. Mesela gizliden bütün şantiyelerine yüzde yirmi, yüzde yirmi beş zam verdi. Bize neden vermiyor? En düşük şantiyesinde biz çalışıyoruz madenciler olarak. İnşaatçılar bizden yüksek maaş alıyor. Şoförler bizden yüksek maaş alıyor. Ama Türkiye standartlarında, dünya standartlarında madencilik en ağır iş. Herkes bunu böyle kabul ediyor. Kanun da bunu böyle kabul ediyor. Ama nedense en düşük maaşı biz alıyoruz. E bizi insan olarak görmüyorlar mı? Başka bir şey istemiyoruz. Biz sonuna kadar gideceğiz. Ölüm olsa bu işin ucunda ben gideceğim. Benim iki tane evladım var, ikisi de zebil durumda. Ben artık dilenmek istemiyorum. Ben insanca yaşamak istiyorum. Onların masasında meze tabağı olmak istemiyorum.
E, taleplerimiz zaten bir aydan beridir <laughs> belirttiğimiz gibi işte e, öncelikli olarak iş güvenliğinin alınması. Zaten bunu bir talep olarak sunmamız bile bizi üzen bir durum. Yani normalde yapması gereken bir şey olduğu için. E, ikincisi maaşlarımızın e, Soma Havzası'ndaki diğer madenlere e, maaşlarıyla yani göz önünde bulundurarak ortalama bir e, maaş olması. E, üçüncü talebimiz de işten atılan arkadaşlarımızın tekrar işe alınması ki e, onlara ben de eklendim. Yani direnişin yirmi beş yirmi beşinci gününde ben ve benimle beraber üç kişi daha e, işten atıldık. Devamsızlık koduyla atıldık ama e, diğer arkadaşlara geri dön çağrısı yapıldı. Bize devamsızlık e, çıkışı verildiği sırada. E, bunlarla uğraşıyoruz. Bugün e, Ankara'ya e, yürüyüşümüz başladı. E, devam edeceğiz işte yani. Yürüyüşümüzün amacı Ankara'daki yetkililerin, meclisin bizi ciddiye almaları. Hani şu ana kadar herhalde bizi ciddiye almalarını gerektirecek bir durum yapamamışız gibi görünüyor. Ee, ama e, bu yürüyüşle bizi ciddiye alacaklarına inanıyoruz. Çünkü e, burada altmış kişilik, yani altmış, altmış tane insan Soma'dan Ankara'ya kadar e, yürümesi e, çok normal bir şey değil. Yani çok normal bir şey değil. Amacımız bu yönde. Ee, şimdi şöyle, yaşadığımız şehirde yani Soma'nın içinde e, Soma'nın genel ekonomisi madencilerin üzerinden dönüyor. Ee, ev kiraları olsun, e, diğer e, alışverişlerde falan olsun genelde madenciler üzerinden dönüyor. Madencilerin maaşlarına zam yapılacağı duyulduğu anda Soma'daki ev kiraları artıyor. E, kıyafet alışverişleri türünde şeyler artış gösteriyor. Ama otuz dört bin lira çok düşük bir ücret çünkü Soma'da kira ortalaması e, on on beş bin lira arasında. Ev kiralarının ortalaması on on beş bin lira arasında. on bin lira ev kirası ödeyen bir adama yirmi dört bin lira para kalıyor geriye kalan. E, kişinin kredileri, e, ev alışverişleri, benim e, mesela bir çocuğum var, bir yaşında bir çocuğum var. E, bu çocuğun harcamaları derken e, maaştan geriye hiçbir şey kalmıyor. Yani kalmamakla beraber aydan aya bizi sürekli içeri sokan bir durum var yani.
Evet abi.
Saygılar, sevgiler.
Sendeyiz Eyüp abi.
Şu an Ankara yolundayız. Kararlıyız. Ölmek var, dönmek yok. Arkadaşlar.
Evet, ben konuşuyorum.
Sayın vekiller, sayın büyüklerimiz, sayın devlet büyüklerimiz, sayın patronlar, şunu söylemek istiyorum size. Ee, üç yüz bir kişi öldü, bütün bakanlar ağladı. Bütün vekiller ağladı. Hemen organize ettiler, bir sürü müfettişler, denetlemeciler hepsini yapıyor. Yani bütün Türkiye'yi yasa boğdunuz iki dakikada. Ondan bir hafta sonra herkes günlük güneşlik devam. Ama şu an biz diyoruz ki burada iş sağlığı güvenliği yok. Ne bir tane bakan, bakan duyuyor sesini, ne bir başbakan duyuyor, ne cumhurbaşkanı duyuyor, ne vekili duyuyor. Hatta göz göre göre askeriyeden emekli güvenlik amiri bu kadar işçiyi tehdit ediyor. Canlı yayında, albayın yanında. Bu cesareti kimden buluyor? Benim adım Özay Karakuş. Benim kimsem yok. Gelsin beni arka mahallede bulsun, ben bu kadar diyorum. Peki diyebileceğim şu da var. Siz kimi kime güveniyorsunuz? Biz yok olmasak siz kimsiniz? Biz olmasak, biz işçiler olmasak, biz üretenler olmasak siz kimsiniz? Ben size bunu söylemek istiyorum. Siz bizim hakkımızı gasp edemezsiniz. Siz bizim hayatımızı masanızda meze edemezsiniz. Bu kadar insanın çoluk çocuğunu öksüz yetim bırakamazsınız. Bırakamayacağınız için de bizim hakkımızı vereceksiniz. Biz sadaka istemiyoruz, dilenmiyoruz. Ben sadece diyecek olduğum şu. Vicdanı olmayanlara yazıklar olsun. Vicdanı olanlar işçinin yanında dursun diyorum. Ve alkışlıyoruz arkadaşlar.
Mutlaka kazanacağız.
Emekçinin hakkı çalınmayacak. Emekçinin hakkı çalınmayacak. Hiçbir zaman için çalmak istemeyecekler bundan sonra. Bütün emekçilere sesleniyorum. Bütün madencilere her zaman bağımsız sendika bu tür mücadelelere karşı elinden gelen her şeyi yapmıştır, yapacaktır. Sizlerin üyeliklerinizi bekliyoruz.
Hakkımızı alasıya kadar devam. Direne, direne kazanacağız. Ankara'ya doğru gidiyoruz. Davamızda haklıyız. Direne direne kazanacağız. Davut yeğenim çekiyorsun çekiyorsun, badilerini çekiyorsun.
Ankara, Ankara duy sesimizi, bu gelen madencinin ayak sesleri. Hakkımızı aramak için yollara düştük. Sonuna kadar gideceğiz.
Devam.
Ankara, Ankara duy sesimizi. Bu gelen madencinin ayak sesleri.
Sona kadar gidelim, kapatayım.
Ölmek var, dönmek yok.
Birkaç cümle senden alalım Hasan abi Ankara yürüyüşü hakkında.
Ankara yürüyüşü hakkında hakkımızı alana kadar gideceğiz. Bu yolun sonunda ölüm de olsa ya bizi öldürsünler kurtarsınlar ya da hakkımızı versinler kurtarsınlar. Sıkıntı yok, ikisine de razıyız.
Zafer direnenleri.
Evet, fotoğraf istiyorum. Evet.
Nereye gidiyorsun?
Nerede kapatıyoruz bunu peki? Bir slogan atar mı?
Abi yanımızdan geçtin ya.
Ondan sonra altmış altı izleyiciler. yetmiş oldu. Bir ben önden alacağım.
Evet, insan bir korna çalar, bir selam verir ya.
Kapatmaya yapsın nasıl yapalım? Şuraya alacağım. Tamam.